Herkese merhabalar. Tonguç'um sana mükemmel bir müjdem var. Artık Tonguç Akademi birinci ve ikinci sınıflarda da yepyeni kanallarıyla ailemizi büyütüyoruz.
Oo! Yaşasın, yaşasın.
Gerçekten de sadece bir ve ikinci sınıflarda kanalımız yoktu ve dedik ki öğrencilerden de yorumlar geldi. Hocam lütfen bu kanalları da açın, öğretmenim lütfen bu kanalları da açın dediler.
Konfeti patlatalım hocam.
Aynen, tam konfeti patlatacak bir durum. Bizler de sizler için Tonguç Akademi olarak yepyeni bir sürpriz yaptık.
Hemen kardeşime, aileme, her şeyi söyleyeceğim.
Birinci... Harikasın. Birinci ve ikinci sınıfları açtık. Zaten Halil Gaça demişti ki hocam Tonguç ikinci sınıf kanalı açın artı bileğin görsün dediler. Veya Sima Nur Güler hocam ikinci sınıf kanalı açacak mısınız? Açacaksanız ne zaman dediler. Çünkü bizi zaten üç, dört, beş, altı, yedi başka sınıflarda bile takip edenler vardı. Hocam ikinci sınıf için kanal açacak mısınız? Ben sekize gidiyorum demiş Ahmet Efe mesela. Hep sizi kullandım. Kardeşimin de yardıma ihtiyacı var. Lütfen açın demiş. Hira Tonguç üçüncü sınıf birinci sınıf yapar mısınız? Lütfen artı bileğin. Yani sizlerin yorumlarınızı biz zaten her zaman dikkat ediyoruz. Her zaman kale alıyoruz. Her zaman okuyoruz. Ve dedik ki artık Tonguç Akademi sadece e, biliyorsun ilk başta biz ana kanalımıza başlamıştık. Ana kanalımız vardı bu en üstte. Sonra dedik ki sekizinci sınıflara kanal açalım. Zamanla dokuz, on, on bir kampüs kanalları farklı farklı sınıflarda birçok kanal açtık. Ama şimdi bir ve ikiler eksik kalmıştı. Artık şimdi birden on iki...
En baştan sona kadar.
Aynen en baştan sona kadar birinci sınıf, ikinci sınıf, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf diyebileceğimiz.
Ondan sonra ne gelir?
Ondan sonra on bir gelir. Ondan sonra on birinci sınıf kanalı ve on ikinci sınıf kanalı kampüs kanalımıza beraber mükemmel bir şekilde gerçekten birinci, artık birinci sınıf kanallar bunlar diyoruz.
Yaşasın.
Ve Tonguç birinci sınıf, ikinci sınıf kanalına hemen i butona tıklayarak abone ol. Kardeşini bilgilendirmeyi unutma. Bize de destek olmak istiyorsan sen de...
Abone olacağım. Nasıl içerikler paylaşacaksınız? Te, şey, kontrol edeceğim.
Aynen ben de merak ediyorum gerçekten. Hep beraber göreceğiz. Zaten aynı sizlere diğer sınıf...
Kardeşimi, kuzenimi, herkese haber verip söylüyorum hocam.
Harikasın. Zaten biz diğer biliyorsun ev okul programı yaptığımız üçte, dörtte, beşte, altıda, yedide de aynı burada da birinci sınıfta da ikinci sınıfta da mükemmel bir şekilde programlarımızı yayınlayacağız. Burada ilk başta E sesini öğreneceğiz. Sen, sen şimdi kocaman oldun tabii ki E sesi değil.
Oo, oradan başladı. Ne bebeler bunlar ya.
Sıfatları, zamirleri, zarfları öğreniyorsun. <laughs> Aynen aynen. Sen sıfatları, zamirleri öğreniyorsun ama orada E sesini öğreneceğiz, I sesini öğreneceğiz, A sesini öğreneceğiz. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Bu, bu derslerimizde de seni bekliyoruz. Hadi bakalım şimdi uzaktan eğitim sürecinde her zaman yanındaydık. Artık kardeşinin de yanındayız. Onlara da haber vermeyi unutma. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla.
Sağ olun hocam.